süper örnekleme. Son çıkan oyunları gerçekçi grafiklerle akıcı bir şekilde oynayabilmek için her sene başka bir organımızı satmamızın önüne geçen muazzam teknoloji. Genç izleyicilerimiz hatırlamaz ama 36 yaşında bir abiniz olarak sizi aydınlatayım. Eskiden oyunlardaki grafiklerin karmaşıklığı ve gerçekçiliği o nesildeki ekran kartlarının yetenekleriyle doğru orantılı bir şekilde ilerlerdi. Sanırım Crysis'i bu savı desteklemeyen bir anomali olarak sayabiliriz. 1080p ultra ayarlarda 60 kare saniyede oynayabilmek için herhalde 2-3 jenerasyon ekran kartı eskittik. Hatta bundan doğan Crysis'i açar mı mimine değinmemek olmaz sanırım. 3 boyutlu grafik teknolojilerinde sürekli gerçekçiliği artıran teknolojilere tanık olduk. Bu kimi zaman bump mapping, kimi zaman da tessellation oldu. Ama bu teknolojilerden biri var ki tüm dengeleri alt üst etti. Evet, ışın izleme'den bahsediyorum. Işın izleme esasında yeni bir teknoloji değil. 3D tasarımla uğraşanlar bilir bunu. Uzun yıllardır gerçekçi grafikler yaratmak için kullanılan bir teknik. Fakat oldukça yüksek hesaplama gücü gerektiriyor ve bu da ışın izleme ile oluşturulan sahnelerin işleme sürelerini epey uzatıyor. Çünkü ışınların gerçek dünyada olduğu gibi objelerden sekmesini, dağılmasını ve çarptığı yüzeyin rengine göre başka yüzeylerin rengini değiştirmesine kadar nüansları olan çok gerçekçi grafikleri mümkün kılan bir teknoloji. Bugün oyunlarda adı geçen ışın izleme ise bu teknolojinin gerçek zamanlı olarak kullanılabilmesine imkan tanıyan versiyonu. Işın izlemeden önce oyun geliştiricileri rasterizasyon adı verilen bir teknikle grafikler oluştururdu. Bu teknik gerçek zamanlı olarak ve yüksek isabetlilikle gölge ve yansımaları, ışığın kaynağından objelerin yüzeyine düşüşünü ve dağılmalarını gösteremiyordu. Peki Nvidia neyi farklı yaptı da işlemcilerin ışın izlemeli bir kareyi bile işlemesi dakikalarca hatta saatlerce sürerken bugün ışın izlemeli 60 kare saniye oyunlara kavuştuk. Şöyle ki bir kere bugün ışın izleme teknolojisi açık olan oyunlar tüm sahneyi işlemek için ışın izleme kullanmıyor sahnenin çoğunu yine rasterizasyonla işliyor. Sadece gölgelerde, aydınlatmada ve yansımalarda ışın izlemeyi kullanıyor. Fark edilmesi en olası ve ışın izlemenin en büyük farkı yaratacağı noktalar için ışın izleme tekniği kullanılıyor yani. Bu yolla hem performans korunuyor hem de tamamen rasterizasyona oranla daha gerçekçi ve etkileyici grafikler elde ediliyor. Ama bunun getirdiği ek hesaplama yükünü de hafife almayın derim. Sadece bu bile ekran kartlarına diz çöktürebilecek nitelikte. Hatta şöyle diyeyim size Nvidia uzun bir süre önce ışın izleme hızlandırılıyor hızlandırıcı çekirdekler içermeyen eski GTX serisi kartlarında da ışın izlemeyi açabilmenizi sağlayan bir sürücü güncellemesi yayınladı ve sonuçlar inanılmaz kötüydü. Işın izleme çekirdeği isimli hızlandırıcılar içeren ve son kullanıcıya hitap eden ekran kartlarını ilk üreten şirket Nvidia. Bu çekirdekler ışın izleme için gerekli hesaplamaları yapması için optimize edilmiş kısımlar. Nvidia RTX 2000 serisi ekran kartlarıyla ilk defa sunulmaya başlanan bu özellik her ne kadar etkileyici olsa da Işın izlemi açtığınızda akıcılığı epey düşürüyordu. Ayrıca ışın izleme destekli oyunların sayısı da bir elin parmağını geçmiyordu o zamanlar. O yüzden ilk zamanlarda oyuncular tarafından pek tutulmadı. Sonrasında çıkan RTX 3000 ve 4000 ekran kartlarında bu ışın izleme çekirdeklerinin ikinci ve üçüncü sürümleri duyuruldu. Bunlar önemli ölçüde hızlandırılmış ışın izleme hesaplama yetenekleriyle gelip işi bir miktar daha kolaylaştırsa da Bugün baktığımızda hala yeterli olduklarını söyleyemeyiz. Çünkü ışın izleme teknolojisi de yerinde durmadı. Bu sefer yol izleme diye bir şey çıktı ve bu da esasında ışın izleme ama onun steroidli hali diyebiliriz. Işın sayısını ve ışınların sektiği obje sayısını artırarak bilgisayar grafiklerini gerçekliğe biraz daha yakınlaştırıyor. Tahmin edebileceğiniz gibi yol izleme zaten performans götürüsü yüksek olan ışın izlemeden önemli ölçüde karmaşık. Bu da şu demek oluyor. Bugün yol izleme destekli bir oyunu native çözünürlükte yani monitörünüzün kendi çözünürlüğünde oynarken FPS kolayca dip yapabiliyor ve slide gösterisi izler gibi oyun oynarken buluyorsunuz kendinizi. Bu da bizi videomuzun konusu olan DLSS yani derin öğrenme destekli süper örneklemeye götürüyor. Nvidia bu gibi teknolojilerle adeta sihir gibi havadan FPS e yaratabiliyor ve eskiden bilgisayarınızın takıla takıl oynadığı oyunlar bu gibi teknolojiler sayesinde kolayca akıcı hale gelebiliyor. Hatta bu videoda bir bonusum daha olacak size yine DLSS ile benzer bir amaca hizmet eden kare oluşturma teknolojisinin çalışma prensibinden de bahsedeceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Evrim Ağacı Teknobilim'den bir başka videoyla herkese merhaba ben Çağın bu videoyu izledikten sonra DLSS'si hakkında kafanızdaki tüm sorulara cevap bulacaksınız. Benzer haftalık teknoloji içerikli videolar için bize abone olup bildirimleri şu an açabilirsiniz. Türkçe açılımı derin öğrenme destekli süper öğrenme anlamına gelen DLSS teknolojisinin kalbinde yatan derin öğrenmenin ne olduğuyla başlayalım isterseniz. Bunun en kaba tabiriyle çalışma mantığı, bilgisayara analiz edebileceği çok sayıda örnek sunmak, bu örnekleri karşılaştırabileceği yetiyle donatmak ve bunlardan elde ettiği veriyle bir problemi çözmek veya bir sonuca varmak olarak nitelendirebiliriz sanırım. Nvidia kendi üretimi NGX isimli küçük ölçekli süper bilgisayarlarında belirli oyunların 16K gibi ultra yüksek çözünürlüklü ve düşük çözünürlüklü görüntülerini bu bilgisayara sunarak bir yapay zeka modeli oluşturup onu eğitiyor. Bu model ikisini kıyaslayıp düşük çözünürlüklü görüntülere nasıl detay kazandıracağını öğreniyor. Model bu şekilde uzun süre boyunca milyonlarca resmi kıyaslıyor. Ancak iş burada bitmiyor. Eğitilmiş bu model ekran kartlarında gerçek zamanlı olarak çalışabilmek için matris çarpımı adı verilen matematiksel işlemlere ihtiyaç duyuyor. İşte Nvidia ekran kartlarındaki tensor çekirdekleri burada devreye giriyor. Çünkü bu çekirdekler söz konusu hesaplamaları oldukça hızlı yapmaları için özel olarak tasarlanmış. Ekran kartı üzerinde çalışan eğitilmiş modelimiz düşük çözünürlükte bir kareyi alıyor tensor çekirdeklerine matris çarpımlarını hesaplattırıp onu sizin belirlediğiniz bir yüksek çözünürlüğe çıkartıp ekranda size gösteriyor. Bu işlemin adı süper örnekleme ve teknolojinin adı buradan geliyor. DLSS'nin ilk sürümlerinde hızlı hareket eden objelerin arkasında işte iz kalması gibi bazı problemler vardı. Bunları çözmek için Nvidia hareket vektörleri adı verilen verileri de işlemeye başladı. Hareket vektörü dediğimiz şey oyun motoru tarafından veya ekran kartı tarafından üretilen bir veri ve ekrandaki piksellerin veya objelerin hareket yönü ve miktarı anlamına geliyor. 2.0 sürümden itibaren bu verileri de işlemeye başlayan DLSS oyunda bir sonraki karede ne olacağı konusunda daha isabetli sonuçlar ortaya çıkarabiliyor artık. Oyunların grafik ayarlarına gittiğinizde DLSS karşısında bir menü görürsünüz genellikle ve tıkladığınızda işte ultra performans, performans, dengeli ve kalite şeklinde seçenekler karşınıza çıkar. Bu seçenekler oyunun gerçekte işlendiği çözünürlüğün seçtiğiniz çözünürlüğe oranı anlamına geliyor. Mesela ultra performans oyunu seçtiğiniz çözünürlüğün 3'te 1'inde çalıştırıyor. Yani bugün en popüler çözünürlüklerden biri olan 2540 x 1440 pde çalışan bir monitörünüz var ve oyunu bu çözünürlükte oynuyorsunuz diyelim. DLSS ultra performansı seçerseniz oyununuz gerçekte 853x480 çözünürlüğünde işlenecek ve tensor çekirdekleri tarafından süper örnekleme ile 1440 pye çıkarılacak görüntü. Onun bir üzerindeki seçenek olan performans modu oyunu orijinal çözünürlüğün %50'sinde Dengeli seçeneği %58'inde, kalite seçeneği de %67'sinde çalıştırıyor. Kalite seçeneği neredeyse fark edilmeyen bir görsel kayıpla FPS'inizi önemli ölçüde arttırabiliyor. Bazı oyunlarsa bu ön tanımlı yüzdelerden bağımsız olarak DLSS ölçeğini manuel olarak elle birer birer ayarlamanıza bile izin veriyor. Bu teknolojinin benim en sevdiğim tarafına gelirsek, DLSS destekli oyunları oynarken belki fark etmişsinizdir. E Grafiklerdeki o tırtıklı kenarlar otomatik olarak yumuşatılıyor. Yani grafik ayarlarından bir de ayrıca yüksek performans götürüsü olan e, kenar yumuşatmayı açmak zorunda kalmıyorsunuz. Ben tam da bu yüzden bilgisayarım bir oyunu rahat bir şekilde native çözünürlükle ve yüksek kare saniyede oynatabilse dahi kenar yumuşatmayı açmak yerine DLSS kalite modunu açıyorum. Böylelikle aynı görüntü kalitesine ulaşmak için ekran kartım daha az çalışıyor. Oyunlarda daha az ısınan, daha az güç harcayan ve daha sessiz bir sisteme kavuşuyorum böylelikle. Bazı oyunlarda az önce saydığım seçeneklere ek olarak DLAA diye bir seçenek daha çıkıyor karşınıza. Bu da eğitilmiş modele native çözünürlüğü sunarak finalde çok daha yüksek kalitede bir görüntü elde etmeye amaçlıyor. Bu bir performans avantajı sunmuyor tabii ki. Aksine ekran kartı kullanımını önemli ölçüde artırıp native çözünürlükten daha çok FPS e yiyor. Bu yüzden daha çok FPS sorunları yaşamadığınız işte nispeten eski oyunlarda fazladan kalite ve keskinlik elde etmek için düşünülmüş bir özellik. DLSS sürekli geliştirilen ve her geçen gün yeni özellikler eklenen bir teknoloji. Nvidia en son DLSS 3.5 ile karşımıza çıktığı ve bu özelliğin sunduğu en büyük yenilik ışın yenilen yapılandırması. Bu özellik ışın izleme efektleri bir sahneye uygulanırken onunla birlikte uygulanan gürültü gidermeyi daha verimli kılıyor ve ortaya çıkan sonucun kalitesini arttırıyor. Işın izlemeye gürültü giderme yapılmadığı zaman sahnede pek çok siyah nokta olur. Bunun sebebi gerçek zamanlı ışın izleme efektlerinde tüm ışınlar hesaplanmaz. Performansı çok etkilememesi için belirli sayıda ışın kullanılır ve bu ışınların belirli sayıda da objeye sekmesi hesaplanır. Geriye kalan hesaplanmamış ışınlar da siyah nokta olarak gözüküyor. Bundan gerçeğe yakın görüntü üretilebilmesi için gürültü giderme uygulanıp siyah noktaların temizlenmesi ve tüm ışınlar hesaplanmış gibi gösterilmesi gerekir bir bakıma. Eskiden beri bu gürültü giderme algoritmaları ve DLSS birbirinin varlığından habersiz çalışıyordu. Sonuç olarak gürültü giderilmiş sahnelerde detay kayıpları yaşanıyordu. DLSS akışına eklenen yapay zeka destekli gürültü giderme ile algoritmaya gürültü giderme de öğretilmiş ışın yeniden yapılandırmayla DLSS'nin süper örneklemesi ve gürültü giderme tek bir adımda halledilerek oluşan detay kayıpları engellenebiliyor. Mesela yansımalar artık çok daha detay içerebiliyor. Üstelik artık gürültü giderme işlemi DLSS akışına eklenip tensor çekirdeklerini kullandığı için ekran kartını kullanan eski gürültü gidericinin sebep olduğu performans kaybından da kurtulmuşlar. Bu da yaklaşık %10 FPS artışı sağlıyor. İşin güzel yanıysa bu özelliği kullanabilmek için RTX 2000 serisi bir ekran kartı bile yetiyor çünkü tek ihtiyacınız olan tensor çekirdekleri. DLSS'nin görebildiğiniz gibi pek çok faydası var ama teknoloji bazı tartışmalara da sebep olmuş durumda. Bunlardan ilki geliştiricileri tembelliğe ittiği ve oyunlarını optimize etmek yerine DLSS'ye bel bağladıkları ki gerçekten bazı oyunlar için bu doğru. Her geçen gün daha az oyun en güçlü ekran kartlarında bile native çözünürlükte akıcı bir şekilde oynanabilir hale çıkıyor. Bu durumdan şikayetçi olanlar aynı zamanda şunu da söylüyorlar. DLSS kalite modu her ne kadar başarılı olsa da aradaki farkı büyük ekranlarda görebilmek hala mümkün. Bu da doğru olmakla beraber aradaki farkı görebilmek için hareketsiz kalmanız ve ekrana yakınlaşıp pikselleri böyle büyüteşle analiz etmeniz gerekiyor adeta. Oyunun akışına kapıldığınızda böyle piksel seçmekle falan uğraşmıyorsunuz ve DLSS görüntüsü orijinalinden farklı oluyor. En azından benim için bu böyle oldu. Kare oluşturma teknolojisini konuşalım isterseniz şimdi biraz. E, tıpkı ışın izlemede olduğu gibi bu kare oluşturma teknolojisinin arkasındaki teknik de yıllardır kullanılan optical flow tekniği. Özel efektlerle ve animasyonlarla uğraşanlar bunu bilir. İşte After Effects gibi uygulamalarda 30 kare saniyelik bir videoyu alıp e, araya sahte kareler atıp 120 kare saniye çıkarabiliyorsunuz. Yani slow motion yapabiliyorsunuz bir videoyu. Ekran kartlarındaki kare oluşturma bunun gerçek zamanlı olarak 3D grafiklere uyarlanmış versiyonu. Ekran kartı az önce bahsettiğim hareket vektörlerini kullanarak bir önceki kareye ve bir sonraki kareye bakıyor ve buna göre ikisinin arasında fark edilmeyecek şekilde sahte kareler ekliyor. Bu teknolojinin sebep olduğu bir sorun var. Bu üretilen yapay kareler oyuncu tarafından kontrol edilmiyor çünkü oyun o kareleri üretmiyor, ekran kartı üretiyor. Bu da oyunlara artan giriş gecikmesi olarak yansıyor, yani bildiğimiz tabirle lag. Nvidia bunu çözmek için bir başka teknolojisi olan refleksi kullanıyor refleks işlemcinin ve ekran kartının daha senkronize bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Yani işlemcinin ekran kartına kareleri işlemesi için tam zamanında gönderilmesini sağlıyor ve bu lag azalıyor. Kare oluşturmanın sadece DLSS 3 destekli Nvidia RTX 4000 serisi ekran kartları tarafından desteklenmesi oyuncular tarafında büyük bir tepkiyle karşılansa da bu öyle keyfi bir karar değil. Yani Nvidia daha çok ekran kartı satmak için kare oluşturmaya yazılımsal bir kilit getirip RTX 4000 öncesine dahi çalışabilecekken çalışmasına engel olmuyor. DLSS kare oluşturma çalışabilmek için Optical Flow hızlandırıcı adı verilen bir donanıma ihtiyaç duyuyor ve bu donanım RTX 3000 serisinde yok. Şimdi bazılarınız diyecek, peki AMD'nin benzer teknolojisi FSR 3 kare oluşturma nasıl? Eski nesil Nvidia dahil tüm ekran kartlarında çalışabiliyor. AMD'nin teknolojisi hesaplamaları ekran kartının shader çekirdeklerine yaptırıyor daha spesifik olmak gerekirse asenkron hesaplama yeteneğine sahip şeydir çekirdeklerine. Bu çekirdekler paralel olarak birbirinden farklı iş yükleri çalıştırabiliyor. Bunun artıları ve eksileri var. Artıları teknoloji daha geniş bir donanım yelpazesinde çalışabiliyor. Eksileri ise bir oyun bu asenkron hesaplamadan ne kadar çok faydalanıyorsa, FSR 3'ün getirisi o kadar düşüyor. AMD'nin özellikleri kendi donanımlarına kilitlemeyip Nvidia kartlarda dahi kullanılabilir yapması takdir edilesi bir olumlu özellik olsa da negatif tarafları da var. Bu özellikler çalışabilmek için o özelliğe yönelik optimize edilmiş donanım hızlandırma kullanamıyor. Dolayısıyla elde edilen sonuç Nvidia'nın çözümleri kadar iyi başarılı olmuyor. Örneğin DLSS-2, AMD'nin FSR-2 süper örnekleme teknolojisinden belirgin şekilde daha net görüntüler üretiyor. Bu noktada Intel bize güzel bir alternatif sunuyor arkadaşlar. Intel hem AMD'nin hem de Nvidia'nın yaklaşımını benimsemiş. Intel'in XSS isimli benzer bir süper örnekleme teknolojisi var ve bunun iki versiyonunu yapmış Intel. İlki kendi ekran kartlarında çalışan ve donanım hızlandırmasından faydalanan versiyonu, diğeri de yazılımsal olanı. Yazılımsal olanı Nvidia ve AMD kartlarda çalıştırabiliyorsunuz. Donanımsal olanı ise en az Nvidia DLSS'e kadar başarılı ve net sonuçlar veriyor. Evet arkadaşlar, DLSS süper örnekleme ve kare oluşturma bu şekilde çalışıyor. Bundan sonra oyunlara girdiğinizde 30 yerine 80 FPS alasınız diye ekran kartınızın bu muazzam teknikleri kullanarak arka planda nasıl cefakar bir şekilde çalıştığını daha iyi anlamışsınızdır umarım. Ben de bu videoyu hazırlayana kadar bazı detayları bilmiyordum ve benim için de güzel bir serüven oldu aslında. NVIDIA RTX 5000 serisi muhtemelen 2025'in ilk yarısında çıkacak. Kart satabilmek için saf işlem gücü artışına ek olarak ışın izleme ve DLSS'ye yeni özellikler ekleyeceklerini düşünüyorum. Bu konuda sizin tahminlerinizi ve beklentilerinizi merak ediyorum açıkçası. Hatta bunu Nvidia ile sınırlandırmayalım. Yeni ekran kartlarında ne tür özellikler görmek istersiniz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu sonlandırmadan YouTube'dan gelen yeni 100.000. abone plaketimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sayıya ulaşmamıza katkı sağlayan her abonemize sonsuz teşekkürler. Hep beraber nice binlere diyelim. Bu tür teknolojik konseptleri açıklayıcı videolarımızı faydalı buluyorsanız devamının gelmesi için desteğiniz önemli. Bütçeniz dahilinde kanalımıza katıl tuşuyla abone olabilir veya teşekkür tuşuyla tek seferlik katkıda bulunabilirsiniz. Ek olarak abone olarak ve videoyu beğenerek de desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.